Selamlar herkese, ben Kerem Söz Konusu Sanat'tan. Bugünkü dersimizde Hypnogaja'dan Here Comes The Rain Again adlı parçayı inceleyeceğiz. Eğer bu video sizlere faydalı olursa şimdiden videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Lafı çok fazla uzatmayalım, hemen dersimize geçelim. Parçanın girişindeki figür tam dört kez arka arkaya çalınıyor. Sadece dördüncüsü farklı. Ben size bunu bir tur çalmak istiyorum. Ardından nasıl çalındığını detaylı bir şekilde anlatacağım. Şu şekilde başlıyoruz. Parçanın girişinde dediğim gibi burada kalıp tam dört kez çalınacak. Sadece sonuncuyu farklı yapıyoruz. Kullandığımız akor yürüyüş ilk önce Do minör akoruyla başlıyor arkadaşlar. Yukarıdaki tablardan takip edebilirsiniz. Vuruş yönleriyle beraber yazdım, daha rahat anlamanıza yardımcı olacaktır. Do minör akorunu ilk önce power chord olarak düşünün. Bu şekilde basıyoruz. Ardından orta parmağım Si telinde dörde koyduktan sonra hepsini tınlatıyorum. Yani şu şekilde duyuluyor. Pardon. Ardından şu anda do minör formundayım ya, en alttan yukarıya arpejliyorum. Burada serçe parmağıma kadar çıkacağım. Birleştirirsek aşağıdan yukarı arpejde kullandığım tartım ta ta ta. Bir kez daha yapıyorum. Yaptıktan sonra Si telinde orta parmağımı havaya kaldırıyorum. üç dört üç hammer on pull off yapacağım. Ardından sol telinde beşinci perdede bulunan serçe parmağımı basıyorum. Parçanın do minör akor yürüyüşü bu kadar. Yavaşça birleştirelim. Ardından sol diyez ve sol diyez suspended iki akorlar arasında bir geçiş yapacağım. Buradaki ritim şu. İlk önce bir kere çalayım tekrardan. Şimdi burayı çalarken şunu yapıyoruz. İlk önce sol diyezi yerleştirdik. İki tane yukarıdan aşağı vuruşla başlıyorum. Sol diyez power chord birincisi. İkinci vuruşumda bunu serçe parmağımı re telinde sekiz açacağım. İlk üç vuruşum bu şekilde ilerliyor. Ardından serçeyi geri alıyorum. Tekrardan sol diyez formuna iki tane aşağıdan yukarı çekeceğim. Yavaşça birleştirirsem. Şimdi burada sol diyezden suspended iki pozisyondan power chord'a geldik. İki tane yukarı çektik ya. Bir sonraki vuruşum yukarıdan aşağıya. Bir sonraki vuruşumda artık power chord'un e, karakteristiğinden çıkarıp, çıkarıp akorun majör formuna geçiriyoruz. Burada sol telinde beşinci perde orta parmağımda tınlatıyorum. Burayı yavaşça çalacak olursam şöyle ilerliyor.
Bir kere daha. Son kez yapıyorum, daha yavaş. Bana eşlik etmeye çalışın. Şimdi üçüncü akora geçmeden bu ilk iki akoru bir yavaşça birleştirelim. Kulakta nasıl bir etki uyandırdığına bakalım. Bir sonraki akor La diyez suspended dört olarak geçiyor. Bunu basmak için şöyle yapıyoruz arkadaşlar. İlk önce La diyez power chord pozisyonuna geçiş yapıyoruz. La diyez power chord da az önceki vuruşlarla aynı. Şununla aynı yürüyüş yapacağım. Burada yaptığım sağ hareketlerin aynısı şimdi burada karşıma çıkacak. La diyezi power chord'unu bastım. Ardından şunu yapacağım. Bir tane vurdum ya power chord'a. Bir sonraki pozisyonda serçe parmağımı sol telinde sekize indiriyorum. Burada re teline basmıyorum. Re teli dead note olarak görünüyor. İşaret parmağımı bare olarak düşünebilirsiniz ancak burada bare basmıyorum. Sadece en üst teli kullanıyorum. Diğer telleri susturması için işaret parmağımı sadece eğik basıyorum. Buradaki geçiş de şu. İlk önce La diyez power chord'u bastık. Ardından serçeyi bir alta indirdim. İki tane yukarıdan vuruş. Sonrasında ise orta parmağımı sol telinde yediye, serçenin bir arkasına koyuyorum. Serçeyi kaldırdım. İki tane aşağıdan yukarı çekiyorum. Üçüncüsü yukarıdan, dördüncüsü yukarıdan. Şöyle duyuluyor yani. Daha yavaş yapıyorum. Serçe parmağımı ne zaman devreye soktuğumu, ardından ne zaman kaldırdığıma dikkat edin. İlk önce power chord'dan giriş yapıyorum. Son kez birleştiriyorum. Power chord'dan giriş yapıyorum. Burada en son bastığımız form altı, sekiz, yedi direkt olarak La diyez majör akorunun seslerini içeriyor arkadaşlar. Yaptıktan sonra tekrardan Do diyez minör kalıbına geri dönüyorum. Burada ilk önce power chord gibi düşünebilirsiniz. Power chordlar oktavına kadar, serçeye kadar basıyorum. Ardından en alt iki teli tınlatıyorum. Si dört, Mi üç. İlk ikisi bu. Yaptıktan sonra tekrardan power chord'u tınlatıyorum. Bu noktada ikinci kez power chord'u bastığımda orta parmağımı havaya kaldırıyorum. En alt üç, üst tel üç, bir üst tel beş. Son kısım şöyle olmuş oldu. Bir kere daha. Son kez yapıyorum, daha yavaş.
Şimdi baştan sona burayı bir kez alırsak şöyle duyuluyor arkadaşlar. Buraya kadar yaptığımız akor yürüyüşünü üç tam tur arka arkaya çalıyoruz. Dördüncüde yapacağımız yürüyüş ise şu. Giriş yine aynı başlıyor. Do diyezde, pardon, do minör formunda aynı şeyi çalacağım. Bir sonraki pozisyon da aynı. Bir sonraki pozisyon aynı. Sadece sonuncusu tekrardan do'ya döndüğümüzde şunu yapıyoruz burada. Direkt olarak do minör formunu yerleştirdim. Vuruşlarım şu şekilde arkadaşlar. Yine power chord, en alt iki tel, power chord, en alt iki tel, hepsi. Yani şu. Bu partı da çaldıktan sonra Talk to me like lovers do sözlerinin bu şekilde geldiği parta geçiş yapıyoruz. Burada kullanacağımız akor yürüyüşünü yine bir kere çalmak istiyorum sizlere. üç turdan oluşuyor. Buradaki yürüyüş şu şekilde duyuluyor. Burada yapmamız gereken yürüyüş de bu şekilde. Başlangıcımız sol diyez, power chord, ardından suspended formu ile ilgili girişimiz aynı şekilde ilerliyor. Şunu yapıyoruz. Bu ritim kalıbını az önce yapmıştık. Bundan sonraki gelecek akor yine şöyle başladık. Ardından işaret parmağımı La altı, yüzüğü R sekiz, ortayı ise sol yedide kullanıyorum. Burada yukarıdan aşağıya bu üç teli tınlattıktan sonra serçe parmağımı sol telinde sekize hammer-on olarak oturtuyorum. Pardon. Yaptıktan sonra en alt iki tel zaten işaret parmağım bar olarak kapatıyor. altı altı olarak tınlatıyorum. Ardından bir kere daha yapıyorum. Bu sefer serçe basılıyken vurup geriye pull off yapacağım. Yine aynı altı iki tel. İkisini arka arkaya birleştirirsek. Üçüncüsü hammer-on'la bitiriyorum. Yavaşça üçünü alalım arka arkaya.
Ardından tekrar başa dönüyorum. Aynısını çalacağım. Buradaki kalıp iki kez arka arkaya çalınıyor. İkisini bir arka arkaya yavaş çalalım. Tekrar. Üçüncü kalıba geçerken yine sol diyez power chord kısmını kullanacağım. Yaptıktan sonra do minör akoruna geçiş yapıyorum. Burada yapacağım yürüyüş şu. Burada do minör çalıyorum ya. İlk önce do minör formu, ardından ortaya kaldıracağım bir kısım olacak. Son harekette sadece buradaki re diyez notasından re'ye pull off yapıyorum. Tartımımı şu şekilde yavaş yapıyorum. Daha yavaş son kez. Bunu yaptıktan sonra Fa power chord basıyorum. Aslında tam olarak power chord da değil. Burada orta parmağımı sol ikide kullanıyorum. Kök ses, beşlisi, oktavı. Buradaki ses Fa, La, Do, yani majör üçlüsü oluyor. Majör üçlüsüyle beraber tanıtıyorum. En alt iki telden ses almıyorum ama işaret parmağıma ilk basıyorum. Buradaki ritim kalıbım şu aslında. Van, Ankara, İzmir, Ankara gibi düşünebilirsiniz. Van, Ankara, İzmir, Ankara. Sadece buradaki partı çalarken bir noktada serçe parmağımı sol telinde üçte kullanacağım. Ardından geri kaldırıyorum. Şöyle yapıyoruz burayı. İlk önce fa majör formuyla başlıyorum. Burayı şöyle düşünün. Van, Ankara. Anka'yı vurduktan sonra Ra'da serçe parmağım burada sol telinde üçe oturuyor. Serçeyi Re telinden kaldırdığım andan itibaren Re teline dead note olarak, yani ses çıkarmayacak şekilde kullanıyorum. Buradaki notam zaten benim Fa'nın oktavıydı. Bunu kaldırdıktan sonra kesinlikle bare basmayın çünkü e, buradaki Re teli birinci perdede bulunan Re diyez notası Fa diyezle alakasız, yani kulakta kötü bir ses bırakacaktır. Şöyle yapıyoruz yavaşça.
Bir kere daha. Son kez. Burada üçü hammer on vurduktan sonra şunu ekliyorum. Van, Ankara. Ritim bu şekilde ilerliyor. Hammer on, iki tane daha vurup bir tane daha vuruyorum ardından sonra kaldırıyorum. Bu şekilde de oluyor ancak ben şu anda sadece sol telini tınlatıyorum. Bunu fa formuna vurarak hepsini elde etmeniz lazım. Van, Ankara, İzmir, Ankara gibi. Bir kere daha yapalım sonra bitirelim. Yaptıktan sonra si bemol power chord'a geliyorum. beş tane vuruşum var. bir, iki, üç, dört, bir. Yaptıktan sonra gitarı susturuyorum. Ardından parçanın Here Comes Rain Again sözleriyle beraber Distortion kanalına geçiyoruz. Buradaki partı çalacağız. Bir kere çalmak istiyorum. Ardından nasıl çalındığını göstereceğim. Şöyle başlıyoruz. Buradaki yürüyüş Do power chord, ardından Sol diyez power chord, sonrasında ise La diyez power chord arasında çalınıyor arkadaşlar. Do, ardından en son son pozisyonda tekrardan Do'ya geri dönmem gerekli. Burayı isterseniz çevrim olarak çalabilirsiniz. Tablarda o şekilde gösterdim. Ya Do basacaksınız burada, Do power chord, ya da daha karanlık bir ses elde etmek istiyorsanız aralık olarak burada dikkat ederseniz Do power chord şu şekilde basılıyor. Serçeyi iptal ettim. Kök ses ve beşlisi. Bu beşlinin oktavını en üst telden alırsam sol sesini elde ediyorum. Yani sol, do, sol çaldığımda daha karanlık bir sound elde ediyorum. Girişimiz şu şekilde. bir iki S, bir iki S, bir iki. Ardından sol diyez atladım. Burada bir iki, bir iki, bir iki tarzına çalıyorum. Burada yaptığımdan iki tane vuruş eksik aslında.
Ardından La diyeze geçtim. La diyezde do'da yaptığım ritim tartımın aynısını kullanacağım. Ardından başa dönüyorum, aynısı. Tek farklı çaldığım sol diyez power chord pozisyonu. Buradaki kalıp üç kez arka arkaya çalınıyor. Burayı çaldıktan sonra tekrardan Talk to Me Like Lovers Do sözleriyle beraber bir yürüyüşümüz var. Hatırlayacak olursanız burayı ilk çaldığımızda kullandığımız yürüyüş şuydu. Şu şekilde arpejli bir yürüyüş çalmıştık. Şimdi burada direkt olarak power chordlarla alakalı bir şey çalacağız. Buradaki yürüyüş birazcık farklı. Kullandığımız akorların yürüyüşü de birazcık farklı olacak. Bir kere çalıyorum, ardından göstereceğim sırasını. Burada üç tur Fa power chord, ardından Do power chord çalıyorum. Sonra Sol diyez ve La diyez ekleyeceğim. Ritim aynı. Van Ankara, İzmir, Ankara. Ardından Do. Do'yu isterseniz böyle basabilirsiniz, isterseniz daha karanlık bir ses elde etmek için çevrim pozisyonunu kullanabilirsiniz. Bunun tablarda gösterimi Do power chord bildiğiniz üzere C beş olarak gösteriliyor. C beş slash işareti ardından G yazar. G burada sol bas sesimiz, çünkü bas sesi solden alarak ilerliyoruz. Burayı üç kez çalıyoruz. Birinci tur bu. Bunu üç kez çaldıktan sonra dördüncü turda artık sol diyeze çıkıyoruz. Aynı ritim var. La diyeze geliyoruz. La diyezde burada yine bir, iki, üç, dört, bir yaparak tempoyu, ritmi durdurabilirsiniz. Bundan sonra aslında parçanın ilerleyişi aynı, hiçbir değişiklik yok. Aynı sırayla devam ediyor. Sadece parçanın sonunda belli bir ritim aralığında vuruş sayımız arttığı için power chordların yürüyüş sırasını aynı şekilde tutacağız. Ancak içerisine daha fazla nota sıkıştırarak ilerlememiz gerekecek. Parçanın sonunda yapılan yürüyüş şuna benziyor arkadaşlar. Burada her bir notayı on altı kez çalarak ilerliyoruz. Sıralamam yine do, ardından e, sol diyez, sonra la diyez, tekrar do olacak şekilde. Sondaki tempo ile beraber çalımımız yukarıdan aşağıya olabilir. Alt üst bir şekilde çalabilirsiniz. Şöyle duyuluyor.
Tekrar. Yaparak parçayı bitirebilirsiniz. Burayı ayrıyetten bir şekilde göstermek istemiyorum. Sadece aynı power chordları her birini on altı kez çalarak ilerlemeniz yeterli. Benim bu ders hakkında sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Aklınıza takılan, merak ettiğiniz konuları yorumlar kısmından bize iletmeyi unutmayın. Biliyorsunuz ki en kısa sürede sizlerle iletişime geçiyorum. Eğer bu video sizlere bir şey kattıysa, gelişiminize yardımcı olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenip kanala abone olarak bize desteğinizi gösterebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.